Evet. İstanbul TÜYAP Tekne Fuarı'ndayız arkadaşlar. Dediğim gibi bazı tekneleri, böyle hoşuma giden güzel tekneleri, size uygun olan tekneleri, fiyatları da uygun olan tekneleri sizlere tanıtmaya devam ediyorum. Bu arada Marinboat'a geldik arkadaşlar. Marinboat teknesini zaten yakından tanıyorsunuz arkadaşlar. YouTube'da Çağdaş Özsarı kardeşimin çektiği videolardan Marinboat'u tanıyorsunuz ve burada da bir sürprizim var size. Burada da Çağdaş kardeşim var. <laughs> Kardeşim ne haber, hoş geldin.
Merhabalar. İyi abi, hoş bulduk.
Şöyle.
Sağ olasın.
Arkadaşlar Çağdaş'ı da fuarda yakalamışken zaten hep fuarda görüşüyoruz genelde.
<laughs> Aynen.
Hemen dedim ki bir kısa video çekelim. Hatta bu çektiğimiz ikinci video. İlk videoda mikrofondan ses gelmedi. Bu sefer işi garantiye aldık. Mikrofonsuz çekiyoruz. Çağdaş hemen kısa kısa ve hızlı arkadaşlara anlatalım.
Evet.
Sen bunu kullandın. 4.98 Marinboat.
Tabii.
Hemen bir ne söylemek istersin tekne hakkında?
Ya bu işe bununla başladım zaten. Bu tekneyle başladım. Yani başlangıç ve biraz üstü diyebiliriz.
Evet.
Yani biraz alışmış kişiler de kullanabilir. Hem alışmak için de kullanabilir. Çok keyifli bir tekne, dolu dolu bir tekne. Her şey var içinde. Yani ekstradan bir şey seçmenize gerek yok yani.
Evet. Bunda zaten gördüğüm kadarıyla lavabo var.
Evet evet.
Ondan sonra ocak koyma yeri var.
Aynen.
Kamerası var. Ondan sonra duşu var.
Yani zamanında ben abimle falan 10 gün 15 gün buna kalmışlığım var yani.
Seyyar tuvalet konulabiliyor. Evet.
O yüzden hani kalınır mı edilir mi değil, kalınabilir de. Hani uzun böyle konaklamalı şeyler de yapabilirsiniz bu tekneyle.
Bu arada arkadaşlar belki tanıyan vardır, belki tanıyan yoktur içinizde. Çağdaş Özsarı YouTube'a yazarsanız Çağdaş'ın bütün videolarına ulaşabilirsiniz. Şimdi belki dediğim gibi hani takip etmeyenler de olabilir.
Evet. Tabii olabilir, neden olmasın?
Bu sayede de takip etmiş olurlar.
Evet, doğru.
Ondan sonra Marinboat 4.98 zaten en çok satılan, Türkiye'de en sevilen teknelerden bir tanesi.
Evet, evet.
Buradan açığını görüyoruz. Burada da Samba mıydı?
Tango.
Tango. Tango.
Evet.
Marinboat Tango 4.98.
Evet.
Ondan sonra bu da biraz da gezi odaklı galiba, değil mi?
Bu da çok keyif. Bunu da kullandım daha önce. Aynen, daha böyle keyif olarak.
Günlük gezi odaklı.
Evet, evet, evet.
Bunda da aynı şekilde döşemeleri falan harika, çok güzel. Bunda da 4.98. Diğer teknenin açığı. Şöyle bir tane daha var. Bundan da almıştın sen.
Evet, evet. Ya bunu da balık için kullanmıştım daha önce.
Balık turunda kullanmıştın.
Aynen. Yani bu da keyifli.
Bu da 4.98 miydi?
4.95. Bu da aynen. Zaten o kamaralı olanın aynısının açığı.
4.95 kamerası da açık. Açığı.
Evet, evet.
Bu da işte günlük balık tutmak için, sabah çık akşam gel balık tutmak için ve aileyle gezmek için güzel bir tekne.
Evet. Aynen.
Burada Marinboat'un. Senin sevdiğin teknenin bir tanesi, en sevdiğin tekne Cabrio.
Aynen. Bu da Cabrio. Cabrio'yu da zaten şu an Cabrio da kullanıyorum.
Evet.
Yani çok keyifli. Böyle bir yerden bir yere gitmek için falan böyle çok hızlı gideyim, hemen oraya gideyim, oradan oraya. İşte sığ yerlerde takılayım, içinde konaklayayım, her şey yine var, duşu var, tuvalet konulabiliyor vesaire.
İçerisinde var. Evet.
O da keyifli tekne.
Depolama alanları da geniş.
Evet evet, yani 100 litre, 150 litre yakıt deposu, su deposu falan var. Keyifli tekne yani.
Motor olarak ne tavsiye edersin bunda? Sen tecrübelerine dayanarak.
Yani 100, 115 kullanıyorum ben.
Aha.
Gayet yeterli yani.
Yeterli.
Yani 35-40 mil arası tabii güzel güzel hızlar yapıyor.
115'te. Çok iyi. Gayet güzel. Gayet güzel.
Evet.
Peki Şeyde nasıl? Dalgada falan böyle rüzgarda, dalgada şeyde
Valla uzun olduğu için bir dalgadan diğerine geçmiş oluyor zaten.
direkt tak tak atlıyor.
Yani hiçbir problem yaşamıyoruz yani. Bayağı dalgalı havalarda son sürat gittiğimiz oluyor. Herhangi bir problem hiç yaşamadım.
Benim bu kabriyoda en hoşuma giden yerlerden bir tanesi şu tente olayı.
Evet.
Yani şu önden arkaya doğru tente komple kapalı ve direkt şurası şöyle şu kısım direkt gölgede kalıyor.
Evet.
Yani yazın harika.
İçeride gölgede kalıyor.
Çok güzel.
Tabii. Aynen öyle.
Bunda da seyyar tuvalet konulabiliyor.
Evet.
Ondan sonra günlük gezilerinizde, yatılı gezilerinizde, ailece kampa falan gittiğinizde Çağdaş gibi koylarda gezip bizim de böyle izlediğimiz <laughs>
Güzel, keyifli bir tekne gerçekten.
ondan sonra hemen şeye geçelim.
Fuar fiyatıdır.
Baya baya dolu. Evet. Bunu da senden dinleyeyim Çağdaş.
Bu da 6.20 Samba Long diye geçiyor. Bu da çok keyifli bir tekne. Soğukta, yağmurda vesairede böyle içeride istediğiniz gibi rahatlıkla takılabiliyorsunuz. İçeriye yani bir tane küçük tüplü bir ısıtıcı bile yani hemen içeriye ısıtıyor. Çok keyifli bir tekne yani. Bunu da uzun süreler kullandım. Keyifli, tavsiye ederim.
Bu teknedeki en büyük avantajlardan bir tanesi pilot olması.
Evet.
Pilot da kapanıyor. Yani kaptan köşkü ve kamerası, yatak kısmı içeride kalıyor.
Yağmurda, serpintide, rüzgarda herhangi bir şey, evet, hiç etkilenmiyor.
Yağmurdan hiçbir şeyden etkilenmiyorsun. Yani bir koya falan çektiğinizde rahat rahat orada istediğiniz gibi yatıp kalkabiliyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen.
Rahat edebiliyorsunuz. Oda brandayla kapanıp kışın da çok rahat bir şekilde keyifli takılabiliyorsun.
Evet. Keyifli takılabiliyorsun. Aynen.
Ve göz bebeğin.
<laughs>
Vento'yu da senden dinleyelim.
Yani Vento zaten küçük bir ev gibi.
Evet.
Yani biz işte beraber de bir aya yakın çıktık. Bir ay kaldık içinde. Yani karaya çıkmadan bir ay içinde konaklamışızdır, öyle söyleyeyim. Her şey var. Tuvalet, banyo, duş. Yani evet, tabii tabii.
Yaşayabilirsin. Yani yani direkt içinde de yaşayabilirsin.
Yani kesinlikle yaşanabilir bu arada.
Malzemelerini doldur abi içine.
Aynen, aynen.
İstediğin gibi içeride yaşayabilirsin yani. Dediğin gibi.
Normal bir ev gibi her şey var yani.
Aynen. Banyosu, tuvaleti, her şeyi var. Kaptan köşkü zaten güzel. Ön taraftaki güneşlenme alanı, güneşli kısmı çok güzel.
Evet.
Vallahi kardeşim izliyoruz, gayet güzel, keyifli.
Eyvallah.
Buradan da arkadaşlara da ne söylemek istersin?
Valla tekne ve denizi seven herkes mutlaka bence ya böyle şeylere kalkışmalı. Ne olursa olsun ya bir araba, motor vesaire. Yani belki çok bir tutulamaz ama tekne deneyimi yaşamalılar insanlar.
Zaten sayende birçok insan Ülke değiştirecektim.
Evet. <laughs>
Birçok insan şehir değiştirdi.
Evet.
Birçok insan tekne sahibi oldu. Bunlardan biri de benim. Yani Çağdaş'ın sayesinde açık söyleyeyim cesaret geldi. Ben de tekneyi aldım ve onun sayesinde at çekleri öğrendim.
Evet.
Böylece yaşantımız değişti.
Evet.
Bu yüzden ben sana minnettarım kardeşim. Yani bu bir şey oldu artık.
Estağfurullah.
Yani ne diyeyim, iyi bir fırsat oldu benim için. Seni izledim. Buradan da arkadaşlar dediğim gibi takip etmeyenler varsa Çağdaş'ı takip edebilir. Hemen şöyle göstereyim. Burada da Aysun yengemiz var.
İyi seyirler efendim.
<laughs> Sağ olsun kamerayı da tuttu. Kardeşim teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Şöyle fuardan fuara görüşüyoruz.
Tamam.
Dediğim gibi biraz hızlı geçtik arkadaşlar.
<laughs>
Bu ikinci videomuz. Az önce bir çekim daha yapmıştık. Fakat mikrofondan ses gelmedi. Nedense gelmedi.
Neden?
Nedense. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
İyi seyirler.